Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Buyruk. İskenderun Teknik Üniversitesi Sualtı Teknolojileri Bölümü Sualtı Fotoğrafçılığı dersi kapsamında fotoğrafçılıkla ilgili sunum yapıyorum. Fotoğrafçılık, ışığa hassas bir yüzey üzerine kaydedilmesiyle görüntü oluşturmaya denir. Fotoğrafçılık 15. asırda Leonardo da Vinci'nin önderliğinde obscura yöntemiyle başlamıştır. Niepce ile başlayan temel fotoğrafçılık çalışmaları 1829'da ilk fotoğrafın çekilmesiyle başlamış, ilk pozlamada 8 saat sürmüştür. İlk dijital fotoğraf makinesi Fujifilm ile başlar ve günümüzde Android cep telefonları ile tüm insanların çok rahat ulaşabileceği bir noktaya gelmiştir. Profesyonel bir fotoğraf makinesi DSLR, body, lens olmak üzere iki parçadan oluşur. Üst kısmında dahili flash yeri, LCD ekranı, deklanşörü, vizörü ve ayar düğmesinden oluşur. Batarya pil bölümü, SD ve CF kartı vardır. Bir fotoğrafçının fotoğraf makinesinin yanında tripodu, taşıma çantası ve lensleri bulunması gerekmektedir. Makinelerden bahsetmemiz gerekirse makineler kompakt makineler. Şu elimde gördüğünüz makineler kompakt makinelerdir. Ebatı küçüktür, hafiftir. LCD ekranları ve değiştirilemez objektifleri vardır. Pratik günlük hayatta kullanılan makinelerdir. SLR dediğimiz makine lensleri değiştirilemeyen, manuel menüleri fazla olup profesyonel makinelerin bir önceki aşaması sayılır. Profesyonel makinalara göre pratik kullanımlıdır. DSLR fotoğraf makinesi değiştirilebilir objektifi, body ve lens olmak üzere iki parçadan oluşur. Fotoğrafçı kullanım alanına göre lenslerini kendisi belirler. Lensler hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Lensler film ve ya da sensör üzerine görüntü oluşturmak için kullanılan mercekler topluluğudur. Fotoğrafçı çekilecek fotoğrafa göre lensini kendisi belirler. Standart lens, geniş açılı lens, dar açılı lens ve makro lensler vardır. Fotoğraf çekiminde ışığı kontrol ederek çekimde doğru kombinasyonu yakalamak önemlidir. Kombinasyon çeşitleri ise enstantane, diyafram ve ISO kombinasyonuna bağlıdır. Enstantane fotoğraf makinesinde deklanşöre bastığımızda pozlama yapmak için bir perde açılır, kapanır. Bu perdeyi Yashica marka eski bir fotoğraf makinesinde göstermek istiyorum.
Sensöre ne kadar uzun süre basılırsa ışığın düşeceği, ne kadar fazla düşeceğini belirleyen sistemdir. Bakın bıraktığımda tekrardan ışığın düşme süresini uzatmış oldum. Saniyenin kaçta kaçı bir zamanda perdenin açılıp kapacağını belirler. Işığımızın kontrolünü sağlar. Aynı zamanda ışığın hızını ayarlar. Sporcu gibi hareketli çekimlerde bu önemlidir. Diyafram ışığın miktarını kontrol eden sistemdir. Diyafram F ile gösterilir. Sayısal olarak rakam küçüldükçe içeri daha fazla ışık girer. Odaklanma noktası daralır. Etraf flu olur. Sayısal olarak rakam büyüdükçe içeri giren ışık azalır. Odaklama alanı genişler. Daha geniş bir alan netleşir. Lens seçiminde diyafram değeri çok önemlidir. ISO yapay ışık kaynağıdır. ISO ise çekim hassasiyeti demektir. Burada makinamızı ve lensimizin kalitesi çok önemlidir. Hassasiyeti iyi olan bir makinenin yüksek değerdeki bir ISO'da fotoğrafın green yapmaması gerekir. Karanlık ortamda green yaptırmadan fotoğraf çekmek çok önemlidir. İyi bir fotoğraf çekmek için enstantane ISO değerinin doğru kombinesi gerekmektedir. Enstantane ISO ve diyafram değerinin doğru bir kombinasyonu gerekmektedir. Dersim buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Işığınız bol olsun.